Arkadaşlar hoş geldiniz. Doctor Who 4. sezon 6. bölümdeyiz. Doktor'un artık kimden peydahladığı belli olmayan kızıyla.
Bir kere de arkadaşlar yerine bize hoş geldiniz desen ölür müsün Can?
Abi ben Twitch'te onlarla çok muhabbete sardırdım bu aralar biliyorsun.
Kendim ol.
Sizle <laughs> artık onlarla sizden daha çok görüşüyorum o yüzden.
İyi. Bayağı değil mi?
Yani buraya biraz da onlar için geliyorum. Öyle bir durum var artık.
Biz de bir Twitch mi açsak babacığım?
Ben onlar için hiç gelmiyorum. Ben tamamen senin için geliyorum.
Doctor Who bölümleri çekilecek Ömercan. Zaten geçen dedin ya böyle artık Doctor Who bölümleri tam ne cümle kurduğun da belli değil. Öyle bir cümle kurmuşsun ki.
Heyecanlanmıştım o gün biraz.
Ben doktoru için geliyorum arkadaşlar bana.
Evet, yanlış anlaşılma olmuş o gün ama neyse, şimdi bu videoyu yayınladığımızda o muhabbet üstünden 4 ay geçmiş olacağı için bence hiç ona girmeyelim.
Öyle.
<laughs>
Doktorun kızı.
Kızı.
Ne diyorsunuz bölümle ilgili?
Abi kızı taştı falan.
Çok dandik bölüm bence.
Hadi.
Bence çok dandik bölümdü abi.
Hadi be.
Abi yani <laughs> bir kere şöyle.
Dedem arabada kaldı bölümünden daha mı kötüydü yani?
Daha kötüydü.
Aa.
Bak, bu bölümün çok büyük bir günahı var bence. O da şu ki bir anda hasbelkader kazara oluşmuş bir karakter, herkes çok duygulandı ona.
Hoş geldin Yiğitcan. Hı.
Sadece doktor da değil işte, Catherine Tate falan da yani.
Hı.
Ah o senin kızın, dikkat et filan. Ulan 2 saniye önce bir trollediler herifi, kolundan iğne alıp şey yaptılar, klonladılar. Yani bu niye çocuğu olsun, niye hakikaten kızı gibi hissetsin ki yani?
Ben bu duygusuz insanla
O da bir can lan.
Abi
biraz daha burada duramam.
o bir kere klon, onun ruhu yok.
Diye düşünüyorsun. Bence orada biraz şey göndermesi var mı?
Sen Blade Runner izlesene biraz. <laughs>
<laughs>
Ben orada biraz şey düşündüm yani.
Allah Allah.
Bir şey göndermesi acaba var mı falan gibi. Hani böyle bir dönem çünkü İngiltere'de de şey muhabbet dönüyordu. Konuya bak şimdi nereden geldim. Çok sert konuya gireceğim de. Kürtaj yasaklansın mı yasaklanmasın mı geyiği var ya.
Okey, bir
Amerika'da da İngiltere'de de hardcore giden.
It makes perfect sense.
Yani burada da çünkü şey muhabbeti var.
bakalım bir yerden bağlanacak.
Hani doktor aynı senin dediğin gibi bir yerde bir böyle kolundan trollüyorlar abi. Tak kocaman şahıs çıkıyor. Şimdi sen diyorsun ki ya 2 dakikada çıkmış bir şey o. Öyle bir değerli değil.
Ya bak şöyle.
İnsan sayılmaz. O kadar üzüldüğümüze değmiyor.
Mesele şey değil.
Adam şeyin göndermesini yapmaya çalışıyor acaba.
Tamam sen bitir.
Hani bebek böyle işte ne zaman şahıs oluyor da ne zaman işte aldırtmaya kıl sen kim? Bence biraz bunu zorlamaya çalıştılar abi.
Mesele öyküde değil abi. Öyküyü kağıt üzerine bana yazsan, ver, göstersen desen ki işte klonlanıyor bilmem ne, buradan duygusallaşıyor falan, derim ki tamam. Doktor çünkü açık fikirli bir insan. Hani suni döllenmeyle de olsa çocuk çocuktur veya hani evlat edinme bile olsa evlat evlattır.
Hı. Bir de kendi kendine ya o çocuk yani.
Ama bunu bence sunum olarak işte güzel yapamadılar.
İkinci bir DNA da yok.
Çok aceleye geldi. Çok hemen bunu varsaymamızı, kabul etmemizi beklediler bence.
Hmm.
Ve bu şey gibiydi yani, hani bu karakter bence bir daha çıkacak herhalde.
Ve tamamen bu karakteri bakın yaptık tanıtalım bölümü gibi olmuş yani. Başka da hiçbir şeye hizmet etmeyen ara bölüm ötesi bir şey.
Evet, sanki bölüm boyunca onun böyle büyümesini falan gelişmesini izlesek daha bir ulan ne çıkacak acaba? Çıkınca ilginç özellikleri olacak mı falan derdik. Hemen çıkınca böyle biraz
Daha mesela çocuğu olduğu yaftası yapıştırılmadan doktora özenen, doktora öykünen hareketler yapsa filan gitgide alışsak mesela olabilirmiş belki ama patladanak diye bir de böyle neşeli neşeli o da doktor gibi gülümsüyor her şeye falan. Güzel kızdı yani de yapacak bir şey yok.
Ama hızlı çıkmasının geyiğini de bölüm sonunda şeyle açıkladılar ya, 7 gündür devam ediyormuş aslında savaş.
Erken doğum.
Ama bunlar böyle nesiller boyu devam
Yani
Evet
etti savaş
mantıksız ya da tutarsız
evet.
falan diye böyle.
demiyorum. Sadece duygusallaşacak vakit tanımadılar diyorum.
Ben bölümün dandikliğini biraz şey bölüm bir çıt dandikti ama biraz şeye bağlıyorum ben.
Aynen aynen.
Böyle indoor bölümler.
Bence balıklara bağlıyorsundur abi. O balıklar
Abi balıkları ben sevdim ya.
<laughs> falan diye böyle bir de.
Evet evet. It's a trap. Aklıma hep o geliyor. Balıkları ben sevdim abi yani. Nedense yani bak mesela bana fotoğrafını göster.
Peki.
Derim ki buralar hani falan. Ama yani neyse sevdim.
Gariban duruyorlar ya, o yüzden <laughs> sevmişsindir abi.
Olabilir. Ben garibanın yanındayım.
Niye bizim adamlar, klon askerler balıkları anlamıyor da balıklar bizimkileri anlıyor mesela? Bu böyle bir şey.
Niye Marta da anlıyordu gibi sanki.
Tamam işte İngilizce nasıl anlıyordu? Deyince anlıyor mu ne dediğini?
Ya işte anlamıyordu da bir...
Aa, tardis onları niye çevirmiyor lan?
Ha işte al.
Oo.
Oo, işler karışır.
Çünkü tardis ağız eşleyemez ya.
İyi de ebülüp böbülüp demesin de tardis abi.
Ama Marta'ya malum oluyordu ya. Marta şey yapmıyordu böyle. Ne diyorsun hiçbir şey anlamıyorum falan diye bir cümlesi yoktu. Gayet...
Belki de bize çevirmiyordu tardis.
Ama öyle takır tukurda iletişim kurmuyordu hatırlarsan.
Olabilir. Hayır ama zaten öyle takır tukur yani edebi eserleri var olan bir toplummuş gibi gözükmüyorlar yani.
Ulan şey başta <laughs> başta omzu çıkmış.
O kavim dedin, kabile dedin lan şu an balıklara. Belki üniversiteleri var lan o tarafta.
Akvaryum izliyorlar. Bu ne anlatıyor?
Yani bir omuz bile diyemiyor ama mesela ona bakarsa omzun mu çıktı falan diye soruyor, orada karışıyor. Öyle anlamıyor yani aslında.
Ya sanki şey gibi böyle hani hayvansal hislerini anlıyormuş gibi. İşte ne bileyim şu anda bu bana iyi bir şey yapacak. Bu benden korkuyor falan.
İyi de balık konuşuyor baba. Brılıp brılıp diyor. Tardis niye çevirmiyor? Ben ona çakıldım yani.
Abi tardis çünkü ne yapsın? Yani şey yapamaz ki.
Nasıl ne yapsın?
Nasıl ne yapsın?
Bak şöyle düşün.
<laughs> Tardis de ne yapsın abi?
Zamanda yolculuk yapsın. Başka ne bok yapar?
Tardis de bir yere kadar abi.
<laughs>
Tardis tardis. Hayır ya şöyle düşün tamam mı?
Mütecim tercüman.
Adam normalde eğer ağzı yoksa guluk guluk diyorsa onu sese de dönüştürebiliyor mu yani, anladın mı? Duyduğumuz bir sese. Hani sesi...
Sen artık bokunu çıkar. Sen tardis de savunuyorsun artık sen.
Değiş. Evet abi.
Evet evet.
<laughs>
Kötü bir adam oldun sen artık yani.
Tamam.
Değiştirir abi tabii ya.
Satılmış bir adam oldun sen Cevdet.
Allah Allah.
Abi BBC bana para verdi.
Başka bir devrin adamısın Cevdet.
Neyse ama boşver. Bir tane de başrol balık vardı.
Ya evet haklısınız.
Ondan bahsedelim. Çok önemli bir karakterdi, öldü.
Ah canım benim. Ben ağladım o sahnede canım benim ya.
Ya evet ya.
Marta ağladı diye ağlamışsındır kesin. Marta yağcısı.
Sonu falan güzeldi ama o savaş bitsin diye çıktılar.
Ama bölümde genel bir aceleye gelmecilik vardı gerçekten.
Abi bak indoor bölüm diyorum.
Doktorun kızı çıkıyor. Ha değil mi?
O indoor bölümler ya çok iyi oluyor böyle Pompadour falan gibi ya da böyle çok boktan oluyor. Bu biraz arada kalmış bölümdü bence. Yani çok böyle setti ya her yer böyle.
Hani okey 7 gün olduğunu öğrenince falan biraz daha o setin neye bu kadar küçük ve dandik olduğu konusunda bir fikrimiz oluyor ama yine de işte indoor olmuyor yani her zaman.
Peki 7 gün sizce işte İncil'de dünyanın yaratılışı 7 gün, burada da 7 günde yeni bir dünya yaratılıyor tarzı bir İncil misyoner şeyi mi?
İncil'e bir gönderme mi? Bence illaki niye...
Buradaki savaş 7 gündür sürüyor abi. Dünyanın yaratılması 7 gün mü sürmüş, 40 gün mü sürmüş, o belli değil ki.
Sonunda şeyi atıyorlar, düşüyor falan ya.
Hayır, Tanrı dünyayı 7. günde yaratmış.
Onu biliyoruz abi, biz de okuduk.
7 günde.
Ha.
Biz de okuduk İncil'i küçükken.
Aynen.
Hayır.
Aaaa, anlaşıldı her şey.
7 gün, 7 günde değil yani 7. günde. Yani o yüzden mi 7.
Ya ne boksa işte onu boş ver.
gün diyorsun sen?
Bir 7 gün mevzusu, evet, sonunda da dünya yaratılıyor. Bu kadar da tesadüf olamaz.
Ha şey mi yani, doktor 7. günde küreyi kırdığı için doktor aslında
Oo.
şey işte bir
Cıbız.
Yaratılış miti gibi
Jesus.
I don't even believe in cıbız.
laflar falan da bak geziyor şeyde, bölümde.
Hı?
Yaratılış miti gibi laflar falan da geziyor. Bence burada ayıkla pirincin taşını bir durum var yani.
Şey yapalım. Hep böyle her bir doktoru bölümünde artık Hristiyan gönderme ayıklayalım mı? Şey de oluyor.
Ayıklayalım.
Kızı da ölüyor.
Bir dakika.
Mesela Tanrı'nın da oğlu ölüyor ya. Jesus'ı gönderiyor.
Hey.
Jesus 0. yılda.
Resurrection oluyor, şaka değil ki.
Tabii aynen.
Balık var abi, Pisces.
Tabii.
Oha!
<laughs> Saçma sapan.
O senin yap dediğini, Cevdet'in dediğini hiç açıklama. Anlayan varsa aşağı yazın abi.
Illuminati.
Ben anladım ama yani çok zor bu dediğinin anlaşılması.
Illuminati %100 confirmed bence abi yani.
<laughs> Yani abi direkt.
Nerede biz bir yere Illuminati çizmiştik, ne oldu?
Tabii bak. Bak şimdi 7. gün doktor küreyi kırıp dünyayı yaratıyor. Artık diyor barış içinde yaşayacaksınız diyor.
Evet.
Ama dünyayı yaratırken bir yandan da elçi olarak gönderdiği kızı şehit oluyor, ölüyor. Gel gelelim resurrect oluyor 10. günde ve uzay gemisine binerek gezmeye başlıyor.
Evet.
Bir de Dekkal figürü olsa tamam işte Dekkal yoktu yalnız.
Abi işte o da sonraki demek ki bölümlerde.
Çıkacak diyorsun.
Hep İsa Misa bunlar ya. Hiç orijinal hiçbir şeyleri yok bu Hristiyanların.
Abi sen İncil'i yaz üzerine.
Bir günde suyu ayır yani, anladın mı?
Evet yani ne?
<laughs> Bir günde suyu ayır diyorum.
Bir günde neye ayır?
Bir günde Mekke'den Medine'ye göç et. Hep Hristiyan, hep Hristiyan nasıl olacak?
Hep Hristiyan. <laughs> Allah Allah.
Hep Hristiyanlığa gönderme var. Ya öyle kilitlendiniz kaldınız tabii.
Bölümde başka ne kötüydü diye hatırlıyorum. <laughs>
Lazerli koridor neydi abi öyle ya? Niye yani? Vay.
Abi lazerli koridor bak resmen
Kız niye takla atıyor falan.
Ya evet.
Niye var onlar?
Abi Doctor Who'da bazen çok ortaya potpourri şeyler oluyor. Yani durup dururken niye Ocean's Eleven'a bağlıyorsun ki?
<laughs> Burada da lazerli koridor olsun.
Ocean's Eleven'da değil. Hayır direkt Entrapment mıydı? Bir film vardı.
Evet, Sean Connery'li film.
Evet, Sean Connery ile
Kurda tuzak.
Catherine Zeta-Jones.
<laughs> öyle mi çevirmişlerdi onu?
Tabii tabii.
<laughs> Allah belalarını.
1000 yıl dalga geçmiştik biz arkadaş.
Tuzaktı sanki sadece ya. Neyse olabilir.
Kurt kapanı mıydı yoksa?
Ama tabii onun şeyi işte yaş, yani bizim zamanımızın neydi o?
Kurtlu bir şeydi. Doğru doğru kurt. Yani.
Catherine Zeta-Jones muydu? Onun böyle evet abi bak senin yani abi o filmi böyle kazıdılar kafamıza böyle yani.
Böyle deri kıyafetlerle inip çıkıp tabii. Doktorun kızı halbuki hıt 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 diye geçiyor vallahi.
Tabii canım. Doktorun kızı namuslu.
O lazerleri tam oradan böyle böyle atlanarak gidilecek şekilde koymuş olmaları da yani bunu yapabilen varsa geçsin abi şeklinde bir güvenlik önlemi.
Abi bence o da şey, lazerli koridoru koymuşlar. Öyle bakınca hiç o atlanarak falan geçilemez yani. O çok bariz yani, anladın mı? Yani şöyle çekiyor ya.
Onu yiyoruz ya resmen yani.
Öyle atlayarak o geçilmez, o belli yani.
<laughs> Ben o sırada yani yediğim yoğurdun kaşığı böyle elimden düştü ne oluyor diye yani.
Hani
<laughs>
<laughs> Atlanarak geçilmişe çok var. Şey de yapmamışlar. Hani doktorun böyle kız böyle şey falan, o sahneyi çekmek hem uzun hem belki aktris onu beceremeyecek,
Evet. Ya sen
Vakit
anladın mı?
oradan parende atarak gel biz onu ekleriz demiş değil mi?
geçiyor. Evet.
Bir yerden bir jimnastikçi çağırmışlar. Sarı şeyi takmışlar baba Peru.
Aynen.
Dön baba demişler.
Aynen öyle.
Birkaç tanesi değmesi lazım değil mi normalde? Ya sen öyle atlarsan öyle gözükmez, merak etme yapmışlar.
Ben onu ayarlayacağım.
Ayarlayacağım.
Birkaç tane burada Donna'nın, yani aslında şey var, bir önceki bölümde de dedem arabada kaldı bölümünde de bu bölümde de yani bölümü bence yer yer kurtarıp da böyle okey yani yine de dikkat ettim ve üzülmedim dememi sağlayan şey benim arada Donna'nın çok akıllıca tatlı lafları oluyor ya böyle. Burada da şey var işte. Jenny şey soruyor hani siz beraber misiniz falan diye soruyor.
He.
He, muhabbet.
Hani beraber değiliz. Aynı ırktan bile değiliz. Eminim buna karşı bir şeyler vardır falan gibi böyle bir cümleleri var. Kızın ismini işte Generated'dan Ginny falan diye koyuyor.
We're not couple.
Yani böyle Donna'nın tatlılıkları bitmiyor yani.
Hmm.
Aslında o çok hoşuma gidiyor benim.
Dona'yı...
Ben Donna'nın bu bölümde lafını böldüm.
Yo estağfurullah.
Donna'nın bu bölümde şeyine biraz uyuz oldum. Hani Ömercan'ın Richard dediği şey var ya hani abi tam klon o hani.
Şakalık mı?
Bu kadar ne duygusala bağladınız. Bence Donna'nın oyunculuğu biraz onu şey yapıyor. O senin kızın! Neden böyle yapıyorsun doktor? Doktor falan diye bir tribi var ya. O bir fazla gibiydi o değil mi sanki yani? O çok böyle abartıldı. Çok mu bağırdım?
<laughs> Yok canım.
<laughs> Özür dilerim.
Şey ya, bilmiyorum.
Değil mi yani? Ben uyuz oldum ona.
Ben de şeyi gözlemledim. Ben de bir yorum, ben de bir şey söyleyeyim.
Ben o Donna'nın bir zayıflığı sanki böyle bir şey gibi.
Histerik bir yaklaşım.
<laughs> Tamam sen de konuş abi.
Ben de konuşayım.
Neydi bu bölümün adı?
Donna işe yaradı ya işte takvim olayını çözerek filan. Boş değilim ben. Bak benim de anladığım şeyler var. Bir anda hemen retconlayıp 6 ay ben Milli Piyango Dairesi'nde <laughs> çalışmıştım. Nerede bir yerde çalışmıştım diye.
Bir önceki bölümde de şey abi, Donna gidip hani millet böyle malzemeleri falan kurcalıyor.
Ne?
Donna gidiyor bakıyor sağlık izni almamış hiç kimse. Sick day kullanmamış.
Ha doğru.
Bakın diyor bu işler böyledir.
Doğru.
Yani bürokrasiyi kullanarak problem çözen bir companion'umuz var şu anda ki Rose buradan da ders alsın. Rose ne zaman
Ha.
Aynı şey evet.
tezgahtarlık becerilerini kullanarak bir tane problem çözdü?
Olur mu şey yaptı ya.
Tabii tabii şey yaptı.
<laughs> Bir şey...
<laughs> Marta doktor. Ha bire kalp tedavisi, açık kalp ameliyatı yapa yapa doktoru kullanıyordu.
Marta zaten kendi dizisini çekti bu bölüm yani. Gitti öbür tarafta balık adamla arkadaş ol, onları tedavi et. Dışarıdan ben yürürüm bir şey olmaz.
Marta Jones'un Maceraları diye dizi çıksa ben izlerim yani şu an.
Abi şeyde ekranda alien dillerle bir şeyler yazılmış. Ha, tardis sayesinde okuyor. Doğru, onu unutmuşum ben. Hani radyasyon seviyesi falan algıladı ya, doğru, onu nasıl yapıyor diyecektim ama demeyeceğim.
Ya. Ya da çok zeki oldu.
Arkadaşlar şimdi Rose dediniz ama Rose'un bir şey yapmasına gerek yoktu.
Kız doktor doktor. Ha.
Rose başlı başına bir şeydi. Bu arada şey muhabbeti neye bağlandı? O yazılar meğerse tarihmiş değil mi? Tarihe.
Tarihmiş işte o kadar.
Sayılar daha doğrusu. Ha.
7 gün geçmişmiş. General bu yüzden sonunda birisini kurban etmek zorunda hissetti kendini.
Generalde harbiden ne ya son sahnede çektin de at yani.
Dandik, o bir insanların dandikliğini yine şey yapmışlar yani böyle bir, değil mi?
Ama insanların değil o. Bir tane insanın yani. Çünkü diğer herkes hemen kabullenip silahları bırakıyor. Generali tutuyorlar falan. Yok işte kız öldü, ona düzgün bir merasim
Evet.
Peki şey ne abi 3 bölümdür arka arkaya İşte silahları bırakın, silah sevmem, silah yapma, silah.
yapalım diyorlar.
Bak ben de silah alabiliyorum. Silah, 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 silah falan. Yeter lan tamam yani. Okey abi böyle bir tuhaflık var. 3 bölümdür sürekli doktorun silahlara takıklığı, en sonunda kızının silahla ölmesi, bunda silah alınıyor. İstesem sıkardım kafana ama sıkmıyorum çünkü buradan alınacak bir ders vardır falan gibi böyle yani.
<laughs> Ama doktorun öyle bir lakabı var ya, eline silah almayan adam.
Ya biliyorum da sadece bu 3 bölüme niye sıkıştırıldı bütün bu koca 4 sezondur gidiyoruz yani.
Ha işte orada. <laughs> Yok, buradan başladı bence.
Daha hani böyle silahları sevmem okey de yani bu son 3 sezonda 3 bölümdür çok şey oldu.
Çok silah var abi dünyada. Amerika'da bir de serbest ya.
Yani silah silah dedin, neticede adamlar egzoz gazıyla koca gezegeni yok ediyordu bir önceki bölümde.
<laughs> Oluyor.
Ya bilmiyorum. Bence o sondaki o işte sen, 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 siz hepiniz konuşması da şeydi yani birazcık.
Amerikan sineması <laughs> sözüm sana.
Evet yani biraz öyleydi yani biraz yani ben orada mesela atıyorum askerlerden biri olsam tamam mı? Nereden çıktık şimdi bu falan diye arkada konuşurum kendi kendime, anladın mı?
Bu kim?
<laughs> Evet ya aynen öyle.
Dinsizler, doktor konuşuyor.
Susuz kızını kaybetti.
Doktor ayıptır, ayıp.
Bütün gezegende bir anda tanımıyor ya doktor yani, anladın mı?
Hayır zaten yaradılalı 3 gün olmuş yani bu daha yeni ortaya çıkmış falan. Şimdi bununla mı uğraşacağım?
Ya şeye bir cevap verdiler mi? Şimdi hani doktorun klonu ya kız, yani doktordan şey yap, klonlanmış ya.
Evet.
Peki o zaman o Time Lord bir nevi. Yani küçük Time Lord ama belki şey
Ama küçük Time Lord yani.
Çakma tamam.
şansı var. Hani regeneration şansı var.
Olsaydı olurdu.
Küçük işte bir Time Lord'luk da var. Doktor niye ölünce dur bakalım TARDIS'e götürelim belki regenere olur falan gibi bir şey demiyor. Hiç inanmıyor buna herhalde.
Ya sorumluluk almak istemiyor abi şimdi yanında çoluk çocuk mu gezdirecek ya sürekli yani anladın mı? Çapkınlık peşinde. <laughs> Doktoru hiç izlememiş.
Çapkınlık mı? <laughs> Devamlı yanında karı kız abi işte ya.
Böyle zannedenler olduğunu biliyorum. Evet yani.
Ben de biraz açıkçası şey diye düşünüyorum. Yani o bölümün dandikliğinden yine. Yani ulan elini poşete koydun gezdiriyorsun yanında 2 sezondur.
Olabilir.
Şu kızı da alıver yani, kalmasın ortalıkta. Bir de böyle şey falan diye düşünsene, ne bileyim.
Aynen o da.
İşte Time Lord DNA'sı biri alır kötü amaçları için kullanır falan. Yani böyle geyikler de var yani.
Tabii tabii onlar çok havada bırakıyor gidiyor yani kızı.
Ha, al TARDIS'e uygun bir yere bırakırsın en azından.
Evet.
Orada bırakıyorsun yani.
Ya da bir yere göm, yıldızlara göm işte ne bileyim.
Bilmiyorum ama bence tekrar ediyorum aynı şeyi söyleyeceğim. Jenny karakterini ileride enteresan enteresan kullanmak için böyle bir bölüm yaptılar. Bize ısmarladılar. Cevdet hiçbir şey anlamamış anladığım kadarıyla.
Jenny de en son rokete basıp gidiyor ama değil mi?
Rokete basıp gitti.
Ceret.
Gidip uzayı kurtaracağım <laughs>
Bir şey de...
<laughs> Evet ya.
falan diye. Ulan bir Sontaran gemisine çarpacaksın göreceğiz yani. Bu ne şey?
Son
Yaratılalı 2 gün olmuş ya. Evren hakkında hiçbir şey biliyor musun bakalım?
Hayır bir de babası geziyor TARDIS'le.
ama geninde var.
Ha doğru doğru doğru.
Yani zamanda geziyor, bu sabit bir zamanda geziyor ya, yani hayatta bir daha da buluşamayabilirler.
Abi değil mi? TARDIS'siz bir şey yani. Çok zaman makinesi.
Valla günümüz dünyasına geri geleceğini biliyoruz doktorun. %100 gelecektir yani.
Yo, bundan sonra hep uzayda.
Yani hiç sanmıyorum.
<laughs>
Bence böyle doktorun klonu olunca işte Time Lord klonu komple rejenerasyon geçiremiyor.
Ama bir mermilik rejenerasyon geçirebiliyor yani.
Abi bir karakter yaratmışsın bir bölümlük. İki farklı oyuncu getirecek halin yok artık ona. Siz de yani birazcık bütçeyi, prodüksiyonu düşünün ya.
Ama işte iki karakter olsa bu sefer aşırı op olacak yani, anladın mı? Belki iki mermi yese dirilemeyecekti. Bir mermiyi diriltiyor.
Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani insan bir fake mermi yarası yapar be abi. Kız elini buraya koydu.
Evet.
Bir daha da sıfır yani. Hiç uğraşmamışlar.
Abi.
Kıyafeti bile delmemişler ya.
Abi bütün masraf balıklara gitmiş
Abi çocuklar izliyor diziyi.
Abi bilmiyorum bu kadar.
bence.
Ya balıklar çok sempatikti ya.
Balıkların ağzındaki yeşil sıvıyı yeşil renk vermeyi için 2 hafta uğraşmışlar.
Onlar onun sayesinde nefes alıyor değil mi? O hava, atmosferde yaşamıyorlar da belli ki suda yaşayan bir canlı gibi yapmışlar.
Tabii oradan oksijen şey okey.
Onu ben öyle doğru anlamışım.
Aynen.
Yazık.
Öyle de bir dünyaları var.
O yüzden ben Marta'yı kurtarmak için o zifte atlayınca dedim herhalde orada yüzüp hayatta kalabiliyor. Nah öyle değilmiş.
Yani zift aslında ben de çıkmasını bekledim bu arada. Çünkü zaten sen havada da suda da aynı kalitede nefes alıyorsun yani. Ama herhalde zift diye çıkamadı yani.
Herhalde.
Yani aslında ölmedi bir de hala belki orada böyle yavaş yavaş debeleniyor, çile çekiyor da olabilir yani.
Küçük bir gölde yaşıyor şu kadar olan.
<laughs>
Ya ama o sahne çok yalan değil miydi ya?
Mesela bak o karakter de ya.
Ya sanki tutup çıkarabilecekmiş de hani senaryo gereği yapmamış gibi, tiyatro gibi duruyordu yani.
Tabii canım şöyle yani fiziksel olarak da saçma. Sen de girdin içeri, Marta'yı o zaman nasıl çıkarıyorsun? Aynı şekilde Marta girip seni tekrar geri çıkıyor.
Aynen öyle.
What the fuck? Yani dışarıdan çekse eyvallah diyeceğim.
Aynı şey olması lazım.
Bir
Ya
Evet, ben de
şey
böyle bir
öyle.
ara uzat falan ne bileyim yani.
bölümde genel bir böyle samanyolu, anladın mı? Bir böyle <laughs> yani falan böyle.
<laughs> Yani Son Tarhana bunun yanında bir dandik dedin ya. Son Tarhana bunun yanında gayet iyi bölümdü yani. İyi iki bölümdü.
Bence ikisi de kötüydü bu hafta.
Bu bölüm biraz beni hayal kırıklığına uğrattı ya. Uzun zamandır böyle yapmamıştım Doctor Who bölümü izlerken.
Aynen. Ben açıkçası bu şeyde de yani ben son tranları katmıyorum, siz katmıyorsunuz da. Hakikaten onda da bunda da ben böyle şey oldum. Ne oldu ya bu diziye falan oldum ama toparlayacağına da eminim kısa süre sonra. Hele şu şeyi de atlatalım. Arılı adamların arısal maceralarını da bir atlatalım.
Ne o ya?
İnanılmaz şeyler olacak.
Ha, spoiler.
Aa, bölümün sonunda şeyi izlemedin mi? Bir sonraki bölüm göstermiyor mu?
İzlemedim. Ben izlemiyorum onları.
Ha, izlemiyor musun? Ha tamam o zaman okey.
Hayır abi, spoiler olmasın diye.
Bir şey demiyorum. Arkadaşlar Doctor Who 4. sezon 6. bölümü izledik. Acayip de tırto bir bölümdü. <laughs> Yani hoş gibi olacak gibiydi ama sonra bir anda nedense tırt gibi olmuş gibiydi. Konsept olarak falan iyiydi ama pek bir sarmadı bizi. Arka arkaya Dedem Arabada Kaldı bölümü ve Doktorun da Kızını Vurdular isimli iki tane Nevşehir yöremizden türkü olabilecek <laughs> bu iki bölüm. Bizdeki doktoru enerjisini bir miktar düşürdüyse de kesinlikle hiç de gazımız geçmedi. Ondan sonra Agatha Christie'li bölümüne devam ediyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.